Ortopedistler.com'a hoş geldiniz. Kalça kireçlenmesi nedir? Kalça kireçlenmesinde kıkırdak hasar görür ve yıpranır, etkilenen eklemde ağrı, şişlik, sertlik ve kısıtlı hareketlere neden olur. Dejeneratif eklem hastalığı olarak da adlandırılan osteoartrit, artritin en yaygın şeklidir. En sık yaşlılarda görülür. Bu hastalık, kıkırdak adı verilen bir eklemde kemiklerin uçlarını kaplayan dokuyu etkiler. Kalça kireçlenmesinde kıkırdak hasar görür ve yıpranır, etkilenen eklemde ağrı, şişlik, sertlik ve kısıtlı hareketlere neden olur. Kireçlenme, kalça, diz, eller ve omurga dahil olmak üzere çeşitli eklemleri etkilese de, en sık olarak kalça eklemi etkilenir. Nadiren hastalık omuzları, bilekleri ve ayakları etkileyebilir. Ortopedistler.com'a giriş yaparak, ortopedi doktoru, fizyoterapist ve medikal firma bilgilerine erişebilirsiniz. YouTube kanalımıza abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Ortopedistler.com ekibi sağlıklı günler diler.